Merhaba, bugün makromeden kapı süsü yapıyoruz. Seçtiğim ip ekru renginde ve üç milimetre çapında. Ayrıca taranabilir bir ip. Aldığımız ahşap üzerini bu şekilde makrome ipi yardımıyla sarıyoruz. Biz çemberimizin yarısını sarıyoruz. Önce dışarıdaki çemberi ve daha sonra içerideki küçük olan çemberi yarısına kadar sarıyoruz. Dıştan içe geçiş yapıp sarma işlemine devam ediyoruz. Şimdi diğer tarafı sarıyoruz. Şimdi asacağımız kısım için kalan makrome ipimizi sıkı olan makrome ipinin altından geçiriyoruz. Bir mil kullandım bunun için ben. Evet, mil yardımıyla geçirdim ve oraya düğüm atıyorum. İpi uzun bırakıyorum. Asma aparat kısmını istediğiniz uzunlukta bırakabilirsiniz. Evet, düğümlerimi attım. Şimdi alt kısım için on adet üç metre uzunluğunda ipler kesiyoruz. Bu şekilde hazırlık düğümleri atıyoruz. on adet küçük çemberi ip geçiriyoruz. Hazırlık düğümlerimizi attıktan sonra aşağıdaki çember için iki metre boyunda ipler kesiyoruz. Evet. Şimdi kalan boşlukları görüyorsunuz. O boşluklara daha sonra ben aynı şekilde sarma bir şekilde sararak makrome ekliyorum. Alt kısmının ortasına iki metre boyunda kestiğim ipimi öncelikle hazırlık düğümü atıyorum. Daha sonra üzerinden, üzerindeki attıklarımı aşağıya taşımak adına aynı şekilde hazırlık düğümlerimi atıyorum. Sağlı ve sollu şekilde devam ediyorum. Sol tarafa attım. Şimdi sağ tarafın hazırlık düğümünü atıyorum. Yukarıdaki ipleri aşağıya sarkması için sabitliyorum. Evet.
Aynı şekilde sağlı sollu iplerimi, yeni iplerimi ekleyip yukarıdaki ipleri aşağıya alarak devam ediyorum. Her yukarıdan aldığım ipten sonra yeni bir iki metre boyundaki ipimi hazırlık düğümü atarak yapıyorum. Hazırlık düğümü şu an ekranda küçük çemberde gördüğünüz ipleri yaptığım düğümüm. Bu tekniğin adı hazırlık düğümü. Evet, bu şekilde taslağımız oluşmuş bulunmakta. Şimdi sarma düğüm tekniğini kullanarak ortaya kadar iplerimi sağdan ve soldan getiriyorum. Fakat sarma düğümü normalde iki düğümle atıyoruz biz. Burada ben tek düğüm kullandım ilk sıra için. Altına yapacağım ikinci sıra için iki düğüm atarak sarma düğümümü oluşturdum. Sıkılmamanız adına bu kısmı hızlandırıyorum ve ortaya kadar getiriyorum. Evet, ilk sıramız hazır. Şimdi ikinci sırayı yapıyorum. İkinci sırada ikişer düğüm atıyorum. Şimdi orta şeklimizi oluşturmaya geldi sıra. Burada bir üçgen bir şekil oluşturacağız. Bunu nasıl oluşturacağız? Öncelikle kare düğüm tekniğimizi kullanacağız. dört tane ipi alıyorum. En sağdaki ve en soldaki ipleri kare düğüm, kare düğüm tekniğiyle birleştiriyorum. Bir ve ikinci kez yapacağım. Bu tekniğin adı kare düğüm tekniği oluyor. Kare düğüm tekniğiyle burada örümcek düğüm tekniğini yapacağız ve üçgen oluşturuyoruz. Ben buraya en üst kısmı beş tane kare düğüm atıyorum. Sağda ve solda sarma düğümlerim boşluk kalmıştı. O sarma düğümlerimi beş tane attığım kare düğüme kadar devam ediyorum. Devam ettiriyorum. Bir düğüm, iki düğüm. Alt sıraya iki düğüm şeklinde yaptığımı söylemiştim. Aynı şekilde devam ediyorum. Ve sarma düğümü ortadaki şekli oluşturduktan sonra aşağıya doğru en uç desene kadar devam ettiriyorum. Şimdi sağdaki şeklimi de oluşturduktan sonra ortadaki şeklimi yapıyorum.
Evet, şimdi kare düğümlerle örümcek ağı kısmına geçiyorum ve üçgen oluşturuyorum. beş, dört, üç, iki olacak şekilde, üç, iki, bir olacak şekilde aşağıya kadar kare düğümlerimi atmaya devam ediyorum. Daha yakından görebilirsiniz kare düğüm atışımızı. Ve sonuncu düğümüme geliyorum. Kare düğümümü atıyorum. Bir sağdan ve bir soldan olacak şekilde aslında iki düğüm atıyorum burada. Böyle düşünebilirsiniz. Ve hazır. Şimdi sarma düğümümü aşağıya kadar, şeklin bitimine kadar getiriyorum ki üçgen şeklim tamamen oluşmuş olsun. Şimdi sağdan aşağı iniyorum. Sarma düğümü emzik askısı yaparken uzun uzun anlatmıştım. O videoya bakabilirsiniz. Ortadaki düğümümü atıyorum ve üçgen şeklim oluşuyor. Evet, bu şekilde. Ben duvar süsüme daha sonra püsküller ekledim. Bunu kapı süsü ya da duvar süsü olarak kullanabilirsiniz. İyi günler diliyorum. Teşekkür ediyorum.